Siyonist Yahudilerin kendilerini özel görmeleri, özgürlük anlayışı ve politik düşünceleri bizleri sinir krizine soksa da Yahudiler ve Siyonistler arasındaki çizgiyi bulmamız gerek. Tevrat'ta acıklı ölümlerle ölecekler ifadesinden Yahudilerin anladıkları bir şey de insanları yakmaktır. Tarihte Yahudiler fırsat buldukça korkunç yöntemlerle insan yaktıkları bir gerçek ve bu Filistin saldırılarında da halen sürmekte. Siyonist Yahudiler savunmasız Filistin halkını birçok kez benzin dökerek alev makinalarıyla ya da fırınlarda diri diri yakmışlardır. Evet, birçok küçük çocuk, birçok yeni umut, bu rezalet bir durum. Tarihe tekrar bakılırsa atom bombasını yapan bilim adamlarının tamamı ve bu bombanın Japonya'ya atılmasına karar veren Solomon Truman da bir Yahudidir. Rezalet yakıcı bombalardan biri olan napalm bombasının icadının baş ismi de bir Yahudidir. Aslında her dinin kötü mensupları bulunmaktadır. Bunlara isim vermek gerekirse İslam'da terör örgütü El-Kaide, Hristiyanlıkta faşist örgüt Ku Klux Klan ve Yahudilerde Filistin'i ele geçirmek isteyen ırkçı Siyonistler. Ama önemli olan o aradaki saygı çizgisidir. Çünkü insanlar dinleriyle ayrılamaz. İyi ya da kötü olarak ayrılır. Ve bu saydığım ideolojiler ve örgütler kötü taraftalar. Bazı Yahudilerin Tevrat emirlerine dayanarak yaptıkları bir diğer eziyet ise saldırdıkları kişilerin kulak ve burunlarını kesmeleridir. Yahudi tarihine bakılırsa bu tür davranışlara fazlasıyla rastlanır. Yaptıkları birçok katliamda bu yoldan ilerlemekteler. Yahudiler et ile sütü birlikte tüketmemekteler. Sebebi ise eski insan topluluklarının az sayıda olması ve sınırlı hayvan sayısı olduğundan yedikleri koyun veya ineğin o anda tükettikleri sütün çıktığı hayvanın o kesilen koyunun veya ineğin annesi olabileceğindendir. Yani kısacası annenin sütüyle yavrunun etini aynı anda tüketmeyi benimseyememiş bir din topluluk. Şabat günü cumartesileri Yahudilerin dinlendiği gündür. Bunun sebebi Tanrı'nın dünyayı altı günde yaratıp yedinci gün dinlendiğine inanmalarıdır. Bu şey oldukça popülerdir ve bunu yapmamak büyük günah ve yaşadığınız bölgeye göre değişse de ölüme kadar gitmekte. Bugün Yahudilerin hafta boyunca işlediği günahların silindiği gündür. Sıra dışıdır ki Yahudiler Şabat günleri evlerinde ateş dahi yakmamaktalar. Kan içme davranışı Yahudilikte günah olarak görüldüğünden günümüzde görülmese de eskiden birçok koyu Yahudinin farklı dindeki çocukları kaçırarak onların kanını içtiği söylenir. Siyonistler şimdi o kanı içmeseler de toprağa döktükleri için onlara duyduğum tiksinme sönmüyor.
Ve sönmeyecek. Değiştirilmiş Tevrat'ta bu kan içme eylemi bir emir olarak görünür. Hatta The Universal Jewish Encyclopedia isimli Yahudi ansiklopedisi bu konuda bir tarihçedir ve yüz elliden fazla mahkemelik durum kayda geçmiştir. Bazı mahkemelerde olayın sorumlusu Yahudiler olanları itiraf etmiş, çocuklardan kanı nasıl aldıklarını ayrıntısıyla anlatmıştır.
I now pronounce you man and wife. Mazel tov! Now step on the glass.
Oh, but be careful, though. At my wedding, I cut my
Gelecek videolarda ne görmek istersiniz? Yorum bölümünde belirtirseniz sevinirim. Listelerden anında haberdar olmak için Hoşbeş'e abone olduğunuzdan emin olun ve YouTube algoritmasını alt üst etmek için videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.